Evet, saat on üçte başlayacak gösterimiz. on üç öncesi bir prova alacağız. Çok güzel. Sizleri görünce çok keyifli oluyorum. Sizler de beni izlediğiniz zaman çok keyif alacaksınız. Evet. Nasrettin Hoca'yı tanıyor muyuz? Ama lütfen benim kulaklarım biraz çok ağır duyuyor. Böyle konuşurken biraz yüksek sesle, tamam mı? Evet, Nasrettin Hoca'yı tanıyor musunuz? Çok bağırdınız ya, sağır oldum bu sefer de. Evet. Hangi ilden geliyor Nasrettin Hoca? Nerede doğdu biliyor musunuz? Konya Akşehir'den. Size soru sorabilir, bilginiz olsun. Nasrettin Hoca Konya Akşehir'de doğdu. Oradan da Masallar diyarına göçtü. Böyle etkinlikleri gezip çocuklara hikayelerini anlatıp oyunlar oynar. Bugün bu oyunları oynama sırası, bu hikayeleri dinleme sırası sizlerde olacak.
Dayı emmi yaşlanmış, develer kervan olmuş. Zeynep'imden
Evet, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı hazırladığı Çevre Müfettişi Doğa Etkinliği'ne şimdiden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Alkış çalan o güzel elleriniz dert görmesin efendim. Evet.
İşte aşık, ya aşarsın ya biçersin,
Çocuklar, çevre müfettişi nedir biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Aa, ben bile bilmiyorum ya. Siz biliyorsunuz maşallah. Ama